Emredersiniz komutanım. Haklısınız. Zor bir alanda başarılı bir operasyon icra ettik. Emredersiniz. Ele geçen belgeleri inceleyip en kısa zamanda raporumu ulaştıracağım. Takibini yapacağım komutanım. Sağ olun, arz ederim komutanım. Gel.
Komutanım, Pençe Timi geldi. Yemek de hazır.
O halde geçelim biz de.
Oo. Vay vay vay. Sofranın güzelliğine bak. Bir kuş sütü eksik ha. Maşallah. Ee, büyük operasyon, büyük ödül komutanım. Oğlum yapma.
Selçuk, kardeşim sen dokuz ay nasıl dayandın?
Dayanamamışım ki zaten komutanım. Sekizinci ayda sıkılmışım. Şimdi.
Komutan geliyor.
Dikkat!
Pençe Timi görevini tamamlayarak vatan topraklarına dönmüştür komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol!
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağ ol! Hepinizin eline sağlık. Büyük iş başardınız. Çok büyük bir iş. Memleket için büyük bir iş. Buyurun arkadaşlar. Hadi bakalım, afiyet olsun. Soğutmayın, soğutmayın. Hadi, hadi. Çok yoruldular ama değdi.
Sabri, ses ver bakayım şunu.
Emredersiniz komutanım.
Martin Colbert was killed alongside his bodyguards. Colbert was managing a foundation which carried out humanitarian aid to war zones. His suspicious death was heard all over the world.
Şaibeli ölüm. Bakın nasıl sahip çıkıyorlar. Yardım faaliyetiymiş. Terör örgütünden bahseden bile yok. Ama inanın bu hareketimizi hiç beklemiyorlardı. <laughs>
Bizi kendi sınırlarımızın içine hapsedip geri çekileceğimizi sandılar.
Ama daha büyük bir azimle geri döndük.
Sakarya'da olduğu gibi. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. Ve o satı bütün vatandır demişti Mustafa Kemal Paşa. Arkadaşlar, tekrar bileğinize, yüreğinize sağlık. Ama <laughs> bu arada en çok övgüyü de Süleyman hak ediyor. <laughs> Adam ayağının tozuyla nişana gidecek.
Sağ olun komutanım. Ee, komutanım nişana geleceksiniz değil mi? Yüzükleri takmak için. Bahar bayağı heyecanlı.
Ya Süleyman, arkadaşlar aranızda olmayı çok istiyordum ama Ankara'da önemli bir toplantı var. O yüzden yerime Ali Yüzbaşı'yı bırakıyorum vekil olarak.
Emredersiniz komutanım.
Otur otur. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak diyor ya Akif. Yuvanızda o ocaklardan olsun inşallah.
Sağ olun komutanım. Mahcup ettiniz.
Estağfurullah. E hadi arkadaşlar afiyet olsun. Hadi soğutmayın. Geride iz bırakmadığımızdan eminiz değil mi?
Hiç merak etmeyin komutanım. Ben kontrolleri sağladım. Sağ kalan kimse yok. Yerel polis de cesetleri alıp götürmüş.
Bu başarı bile büyük delil sayılır. Bilene tabii.